Günaydın, günaydın, günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Güzel uyudunuz mu? İyi uyudunuz mu? Zinde uyandınız mı? Biz yatıyoruz, kalkıyoruz, yatıyoruz, kalkıyoruz. Artık bir bebek rutini olduğu için biz de bebeğe göre yatıyoruz, kalkıyoruz. Yani ben. Evdekiler değil, ben. <laughs> Onlar zaten çalışıyor. O yüzden onları rahatsız etmek istemiyorum. Zaten biz Siyam ikizi gibi her dakika Emirhan'la birlikte geziyoruz. Emirhan şimdi uyuyor. Biraz sonra akıllanmaya başlar. Birazcık sonra. Çünkü fazla ya yatıp da böyle 2-3 saat uyudu olmuyor. Hani 2-3 saat uyusa orada ben işlerimi yaparım ama yok. 2-3 saat uyumuyor. Böyle 20 dakika uyuyor. Kalkıyor. Karnını doyuruyor. O da bir minnak mideli ya. Saat başı neredeyse acıkıyor gibi geliyor. 2 saatte bir ya da 3 saatte bir mecbur doyurmamız gerekiyor. Çünkü o da bebek. Evet, bebek deyince benim bebekler bugün var ya nasıl dağıtmışlar, nasıl dağıtmışlar. Topladım oradaki petlerin hepsini. Evet sen, Tarçın Bey sen, sana diyorum. Nasıl dağıttın sen bugün ya? Niye dağıttın o kadar çok? He? Bir de diyorlar ki sal gitsin. Oldu. Oldu. Nereye salacağız? Bu da geliyor geliyor benim ayağımın dibine. Ya geç. Nereye salacağız? Evin içine salacakmışız, gidecekmiş. Seni de çok salmışlar dedim ben de. Ama ben dedim bağlarım, tutarım o ipini dedim. Neyse. Şimdi bir sürü çamaşırlarını ben bunların attım, yıkadım, yine ütüledim, koydum. Ama şimdi Biricik Hanım ne yapmış? O askıdakileri çekmiş, çekmiş, indirmiş. Akşam şuraya yığdık hepsini, koyduk. Hepsini dedim düzeltirim sonra. Çünkü Emirhan var. Emirhan'la ilgilenmem gerekiyor. Emirhan'ın müsait olduğu zamanlarda da oraları yapacağım dedim. Şimdi geçeceğim, oraları yapacağım. Bir de İnci'min kıyafetleri biliyorsunuz, İnci Serpil ablada kalmıştı. İnci'min kıyafetleri Serpil abladaydı. Onları istedim. Onların hepsini yıkadım. Hepsini kuruttum. Şimdi ütülenecek olanları ayıracağım. Ütü masam biliyorsunuz her zaman ortada zaten. Ütüleyeceğim onları. Onları ütüledikten sonra asacağım. Biricik Hanım'ın indirdiklerini de yerlerine koyacağım. Ne vardı? Ne vardı? Tipsiz. Ne vardı? Ne vardı?
Sanırım askımız yetmiyor artık. Yine uğrayıp askı almam gerekiyor. Küçük askılardan alıyorum, asıyorum ya da askımız yetmiyor. Küçük askılardan almam gerekiyor. Şimdi o zaman şöyle bir katlayayım. Şu alt bölüme koyayım onları. O petleri eşyan oraya koymuş. Onları alayım, bunların odasına götüreyim. Bunların küçük odaları var. Merdivenin altı zaten bunların eşyaları dolu. Oraya götüreyim, koyayım. Ütülenecekleri dediğim gibi ayırayım, ütüleyeyim. Diğerlerini de katlayayım. Sonra asarım. Aa, bu senin pantolonun, yeni aldık ya. Bu seninki. Senin bu. Deneyeceğiz mi? Denemedik ha. Deneyelim mi? Deneyelim hadi. Okey. Deneyelim. Gel yat baby ol. Yat baby ol, hemen giydireyim. Tarçın come here. Şşt. Yat. Come here. Come here. Yat. Yat baby ol. Yat. Yat. Good boy. Aferin oğluma. Aferin oğluma baby ol. Deneyeceğiz. Şşt. Baby ol deneyeceğiz. Heh. Oğlum. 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 Bir dakika. Bir dakika. Evet oldu. Güzel de oldu. Bakayım. <laughs> Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hı. Oğlumun yeni pantolonu. Güzel oldu. Çok yakışıklı oldu. Hı? Evet. Oduncu gömleğine falan güzel olur. Bunları da ütülemişim bunları ya. Ütülemişim yani. Sen ne bulup da ne yiyorsun? Gel buraya. Şöyle tutalım. Artık tüylerden görünmüyor ki. Oğlumun önlükleri falan. Görünmüyor yani. Ha. Pantolon da çok şık oldu. Hı.
Ha? Ne arıyorsun? Niye arıyorsun? Niye arıyorsun? Asarız bunları. Askı almamız lazım. Askı, askı. Askı almamız lazım. Bir de bunu almıştım. Emirhan'la takım giyecekler. Emirhan'ın da var ya böyle bir şey. Karanlıkta parlıyorlar. Bunu da alacağım. Sonra karanlıkta sizin için video çekeceğim ikisini yan yana. Sen ne karıştırıyorsun? Sen ne karıştırıyorsun? Ne karıştırıyorsun? Aferin oğlum. Good boy. Good boy. Bu buradan çıkmış. Yıkayınca çıkmış. Bunu da buraya silikonlamam lazım. Elbiseyi böyle dikmiştim. Buraya da böyle süs yapmıştım. Silikonlamıştım. Bunu da silikonlayayım. Hobi odasına koyayım, silikonlansın. İyi ki hobi odam var yani. Bütün döküntü hobi odasına hemen. Hobi odasına, hobi odasına. Öyle öyle gidiyor. Süpürmen de yavaş yavaş kendi yerine gidiyor. Eve şarj olmaya gidiyor. Yerine gitsen ama şaşırdı. Önüne geçtiğim zaman rota değiştiriyor ya, yazık. Hadi, hadi. Yataklarını bu akşam değiştireceğim. Yatakları. Tarçın, come here. Come here. Come here, come here, come here, come here. Say no. Niye çıkarttın pantolonunu? Pantolonun arkası biraz büyük gelmiş. Ayağını çıkartmış. Yürüyemiyor. Ne oldu anne? Niye çıkarttın? Bak ayaklar çıkmış.
Arka biraz büyük gelmiş. Demek ki azıcık anne bunu küçültecek. Okay? Bu da hobi odasına. Azıcık küçültelim ya da lastik hani şey oluyor ya, lastik ipler oluyor. Onlar diktiğiniz zaman böyle biraz küçülüyor. Lastikleniyor, öyle yaparız. Come here. Tarçın. Dışarı mı gideceğiz? Gel. İnci ile Tarçın'ı biraz yolladım. Biricik vazgeçtim. Önce Kamiye demiştim, sonra vazgeçtim. Gitmesin. Biricik çünkü yüklü. O yüzden o otursun oturduğu yerde. Otur sen oturduğun yerde. Kurutma makinesine de çamaşırlarımı attım. Kurutma makinesi attığınız zaman hani bir vernel kokusu oluyor. O vernel kokusu tamamen gidiyor kurutma makinesinde. Ama vernel kokusunun gitmesini istemiyorsanız ne yapıyorsunuz? Sünger, bildiğiniz bulaşık süngeri yeni olacak tabii ki. Yağlı eski sünger falan olmasın. Yeni süngere yumoşu batırıyorsunuz, emiyor. Ya o kadar çok cıvık cıvık değil yani, biraz emiyor. Ondan sonra onunla birlikte kurutmaya atıyorsunuz çamaşırları. Yani vernel kokusuyla birlikte kuruyor. Çıkardığınız zaman vernel kokuyor. Aklınızda bulunsun. Ben şuraya bir sileyim alayım. Akşam Biricik ve Tarçın'ı yıkayacağım için yatakları şimdi değiştirmiyorum. Çünkü yatakları değiştirsem yeni yatakları da pis kokuturlar. Yıkadıktan sonra yeni yataklarını koyacağım. O yüzden yatakları değiştirmeden temizleyeceğim orayı bugün.
So long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Hemen hemen var ya, ödül maması bekliyor. Ödül maması bekliyor. Gidiyor. Gidiyor. Gidiyor.
Bu kadar yani, temiz tutmak elinizde 10 dakikada hemen fıç fıç oldu bitti. Bu kadar.